Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün beş Eylül iki bin yirmi günlerden cumartesi, saatlerimiz sıfır altı elli üçü gösteriyor. Öncelikle bütün arkadaşlarıma iyi tatiller dilerim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir cumartesi günü, bir hafta sonu olur arkadaşlar. Umarım hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Hep birlikte de bir tatile çıkabiliriz arkadaşlar grubumuzla beraber. Arkadaşlar beş Eylül iki bin yirmi Cumartesi günü gündüz programı Ankara'da koşulacak. on koşuluk programla start alıyordu. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi sırasıyla verdik. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla devam ediyordu. Burada da birinci altılı ganyan analizlerimizi az evvel paylaştık. Sıra geldi İzmir ikinci altılı ganyan analizimize. Ben bütün arkadaşlarıma bol şanslar dileyerek İzmir ikinci altılı ganyan analizime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir şekilde ricam olacak arkadaşlar sizden. Arkadaşlar kanalımız ücretsiz, paralı bir WhatsApp grubumuz, bir sitemiz yok. Ben sadece emeklerimin karşılığında kanalımıza abone olmanızı istiyorum. YouTube kanalımız biliyorsunuz ücretsiz bir kanal. Eğer destek olursanız kanalımız sizlerin sayesinde elli binleri, yüz binleri de görebilir. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, videolarımızı izletirseniz eğer çok hızlı bir şekilde artışa geçecektir. Türkiye'de bir milyon üzerinde at yarışı oynayan yarışsever var. Sizlerin desteği olursa bu kanal neden yüz bin, neden iki yüz bin, neden üç yüz bin olmasın arkadaşlar. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan destek bekliyorum. Ayrıca videolarıma beğeni atın, like atın ve yorum yazmayı özellikle unutmayın. Kanalımızın büyümesi anlamında çok etkili olacaktır sevgili yarışseverler diyerek ben beş Eylül iki bin yirmi Cumartesi İzmir akşam yarışları ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İzmir'de dokuz koşuluk bir program vardı arkadaşlar. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap yirmi bir yarışı. Esasen ee, burada geçilmemesi gereken bir safkan var. O yüzden sizlere tek vereceğim. Bugün altmış üç kilo görüyorum bu safkanı ama safkanın kalitesine göre çok düşük bir grup. Özellikle son koştuğu yarışta kantarmada geldi sonlarda ve bu safkan yedi ay aradan sonra koşmuştu ve buna rağmen Gökhan Gökçe idaresinde çıktığı yarışta gerçekten çok etkili bir yarış koştu. Çok güzel geldi sonlarda ki bu safkan daha önce Seven Sense'lerle e, koşuyordu. Gerçekten iyi gruplarda e, koştu arkadaşlar. Bugün Ben uygun grupta yine Celal Baba, Greyoshin, You Never Crow, Black Ball yarışları var. Ben altmış üç kilo olmasına rağmen bugün riske etmek istiyorum. Kalite kalitedir diyorum arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'ın ilk ayağında ben bir numara Black Ball isimli safkanın son düzlükte bu rakiplerine hakim olmasını bekliyorum. Ve Gökhan Gökçe idaresinde birin ikinci altının ilk ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Umarım şanslı kalemleri buluruz ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada da yine son yarışın tekrarlaması durumunda yine ağır kilosuna rağmen uygun grupta koştuğunu gördüğüm Hüseyin Şimşek idaresinde piste çıkacak Son of Sun temsilcisi Bosporus torunu bir numaralı Mestan Efe son yarışında da Hüseyin Şimşek idaresinde güzel bir yarış kazanmıştı. Ben bugün bir numara Mestan Efe'yi bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda beş numaralı Elibar özellikle takibimdeki bir isim. Mertcan Çelik idaresinde Aprova temsilcisi beş numaralı Elibar da bu grupta ikinci şanslı isimdir. Yine dört numaralı Sumatra. Bu safkan da arkadaşlar bir türlü gelmedi ama özellikle beden dili çok yüksek, ciğeri çok kuvvetli bir safkan. Bugün Gökhan Gökçe arkadaşımız binecek. Ben dört numaralı Sumatra'yı da bugün bir sürpriz şansı olduğuna inanıyorum. Bu grubu geçme olasılığı yüksek bir safkan. Yine iki numaralı Bay Akdemir Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Bay Akdemir ve sürpriz isim olarak altı numaralı Sepulveda isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Yine geri olan arkadaşlarım üç numaralı Dirina'yı da bu koşuya bomba isim olarak yazabilirler diyorum ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışıyla devam edecek. Yine burada kalitesini beğendiğim, gerçekten çok beğenimi kazanan bir safkan var. Sayın Özcan Seli'ye ait Toruk Makto temsilcisi bir numaralı Ağdadaş. Gerçekten çok güzel yarışlar yapıyor. Özellikle son yarışta kısa vade sekiz yarışta çıktığı koşuda Angelotti arkası Ağdadaş yarış gerçekten takdire şayandı. O yarışta Turkish Legend'ı ve Kayı Ovası'nı geçmeyi bildiği on iki lira otuz beş kuruş ganyanı veriyordu. Atakan Can Dağdeviren idaresinde çıkmıştı. Bugün Fırat Arslan idaresinde bu rakiplerinde geçmesini bekliyorum. Bir numara Ağdadaş'ı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Muammer Bey. Esasen grupta çok kaliteli bir isim. Bugün Barış Kurdu arkadaşımız binecek bu safkana.
Daha önce etkili yarışları vardı bu safkanın. Özellikle son yarışlarında form tuttuğunu gördüm. Özellikle Avram Brakas koşusu geçen sene altıncı ayda koştuğu bir yarışta arkadaşlar, kısa vade sekiz yarışta Padro Padrone arkası ikinciliğini unutamıyorum. yüzde üç A G F'si vardı. on sekiz lira seksen beş kuruş ganyanı vardı. O yarışta Padro Padrone'nin de yüzde altmış A G F'si vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum. E, bugün eğer iyi bir Muammer Bey arkadaşlar bu grupta etkili olacak isimdir diyorum. Ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine yedi numaralı Wild Gozon özellikle sonlarda etkili bir safkan. Bugün siklet avantajı bulunuyor. elli iki buçuk kilo sikletiyle start alacak Halikarnassus temsilcisi. Yine tecrübeli aprantisi Muhammed Mirbilgin idaresinde bugün benim üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Yine dört numaralı Doruk Rüzgar Cemşen idaresinde piste çıkacak Adonsi temsilcisi. Yine bu grupta başa çıkabilecek nitelikte, sürpriz yapabilecek nitelikte bir safkandır arkadaşlar. Bu safkanların dışına safkan arıyorsak, bomba arıyorsak, geniş oynamak istiyorsak yine beş numaralı Griffon, iki numaralı Fresh Yourself ve üç numaralı Paramparça deyip burayı da hepsi olarak değerlendirebiliriz. Çünkü programda bir bankom daha var arkadaşlar. Yine ufak oynayan arkadaşlarım program sonunda ufak altılı ganyan analizimi izleyebilirler diyerek ben altılı ganyanın dördüncü ayağına geçeceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak. Dişlere mahsus şartlı dört yarışta devam edecek. Özellikle son yarışına hayran kaldığım bir safkan. Gerçekten çok etkili, gerçekten fazla fazla kazandığını gördüğüm Sayın Türkan Altın'a ait Orçun'un temsilcisi, Antepli'nin torunu bir numara Fırtınalı Deniz. Arkadaşlar bu safkan son yarışını izleyin. O, o yarışta bu safkan arkası ikinci Ernaz geliyordu ama Fırtına Deniz bir o kadar daha sermayeliydi. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak bir numaralı Fırtınalı Deniz'in ben bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün ikinci bankosu, günün ikinci biri <laughs> olarak öneriyorum arkadaşlar. Ve Altıgan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altıgan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Tayların birincilik mücadelesi olacak. Burada belki sürpriz çıkacak ama ben Lionheart Delani yani Shining Steel'in de anne tarafından torunu olan Sayın Ömer Peynirci'ye ait Kumar isimli safkan Atakan Candağ Devre'nin dairesinde ben birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Junior Çınar koştuğu yarışlarda ardı ardına çok dikkatimi çekti. Yine Toket temsilcisi üç numaralı Junior Çınar arkadaşlar gerçekten etkili bir safkan. Ben bugün bu safkanda sizlere ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı Karaoğlan'ı Wiener Walzer temsilcisi bir Alman menşeili arkadaşlar bu safkanda. Ben bugün üçüncü şanslı isim olarak dört numaralı Karaoğlan'ımı öneriyorum. Yine sekiz numaralı Derin Doğa Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. sekiz numaralı Derin Doğa'da burada sırasıyla dördüncü şanslı isim olarak değerlendirilebilir. Bu dört safkanın dışına çıkması durumunda yine on numaralı Fire Like Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak Step by Step temsilcisi. Bilmiyorum kaç kişi tanır Step by Step'i. Son yirmi metrede inanılmaz sprintleriyle, ataklarıyla kazanan bir safkandı Step by Step. on numara Fire Like da bugün Gökhan Gökçe idaresinde benim beşinci şans vereceğim isim olacak. Yine bütçe durumumuza göre diyorum arkadaşlar. İlk defa koşacak olmasına rağmen Yonkuska temsilcisi bir numaralı Birden Bir isimli safkan, yine altı numaralı Prime Runner ve son isim olarak yedi numaralı Backspin isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneririm. Yine arkadaşlar durumumuz varsa burada dokuz numaralı Extra Romuz, hatta yazabileceğiniz atlarda yazabilirsiniz. Maiden yarış çok kolay da bir yarış değil. Birbirine eşit maiden olarak gördüm ben burayı. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışı programın kapanış koşusu. Burada da öncelikle son yarışını çok beğendiğim Zigana temsilcisi iki numara Kapıdağ isimli safkan. Bugün aprantisine rağmen, Oktay Kızıltaş'a rağmen benim birinci şans safkanım olacak. Yine aprantisi de fena bir apranti değil arkadaşlar. Gerçekten beğenimi kazanan bir apranti. Bugün iki numara Kapıdağ rakiplerinden bir adım önde görüyorum ben. Yine dört numara Uçan Baron <clears throat> elli üç buçuk kilo sikletiyle start alacak. Bugün e, yine Kapıdağ nazaran biraz siklet avantajı bulunuyor. Bugün dört numaralı Uçan Baron'da Muhammed Mir Bilgin idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine dokuz numaralı Gezegen. Arkadaşlar bu gezegen ilerleyen bir yaşı var ama koştuğu zaman sanki Arap safkanı değil de İngiliz safkanı gibi koşuyor. Bir türlü kazanamıyor ama özellikle sonlarda adeta ristel yapıyor. Gelirken vay diyorsun, nasıl koşuyor, ata bak diyorsun ama hep geç kalıyor. Bu safkan büyük bir bomba patlatabilir. Bugün aklınızda olsun bu safkan. Yine özellikle geniş oynuyorsak Furkan Yüksel idaresinde, özellikle Furkan Yüksel diyorum ki çok tecrübeli bir arkadaşımız. Bugün dokuz numaralı gezegeni de bence kuponlarda bulunduralım. Yine on numaralı Trakyalı. Arkadaşlar Trakyalı'da gerçekten e, arızalı olmasa bu grubu sırtına alıp gelecek bir safkan. Bugün beş numaralı Baba Çınar'la da ekürü olarak piste çıkacak. Ben yine bir çarpı atılmasından yanayım.
on numaralı Trakyalı'nın Trakyalı'ya, yine bir numaralı Kayalarlı, yine ekürü koşan bir safkan, Sayın Zafer Gezici'ye ait Güntay temsilcisi on üç numaralı Emir Alem'le ekürü olarak piste çıkacak arkadaşlar. Yine ben son isim olarak burada üç numaralı Senior isimli safkanı öneririm. Yine yerimiz varsa arkadaşlar on bir numaralı As Hünkar isimli safkanı da yazabiliriz. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim de şu şekilde olacak. Ufak oynayan arkadaşlarım programın sonunu bekliyorlar sanırım. Yine altılı ganyan ilk ayağında bir numara Black Ball isimli safkanı Gökhan Gökçe idaresinde altmış üç kilo sikletiyle sonlarda yapacağı etkili ataklarla banko olarak öneriyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. Burada da bir numara Mestan Efe, beş numaralı Elibar, yine dört numaralı Sumatra, iki numaralı Bay Akdemir, yine altı numaralı Sipulveda ve üç numaralı Dirina isimli safkanları öneririm. Hatta burada sekiz numaralı Gallop the Win ve dokuz numaralı Khan of the Sea de yazacağım. Ama altıları ufaltacağım arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Altıgan üçüncü ayağında üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışında ben bir numaralı Ağdadaş ve altı numaralı Muammer Bey. Burayı iki tane kaliteli safkanı yazacağım. Burayı yeterli görüyorum arkadaşlar. Altıgan yine dördüncü ayağında ben bir numaralı, pardon arkadaşlar, Altıgan'ın dördüncü ayağında bir numara Fırtınalı Deniz isimli safkanı banko olarak yazacağım. Altıgan'ın beşinci ayağında on bir numaralı Gumar, üç numaralı Junur Çınar, dört numaralı Karaoğlan'ım, sekiz numaralı Derin Doğa, on numaralı Fairlike, bir numaralı Birden Bir, altı numaralı Prime Runner, yine yedi numaralı Black Spin ve dokuz numaralı Extra Rumuz isimli safkanları sırasıyla ben yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Hatta on iki numaralı Carry Victory isimli safkanda burada sizlere bonus isim olarak paylaşıyorum. Ve altıganın son ayağında iki numaralı Kapıdağ, dört numaralı Uçan Baron ve dokuz numaralı Gezegen şeklinde üç safkanla değerlendireceğim. Altılılar üçüncü ayakta zaten arkadaşlar beşte bir, dörtte bir oranda düştü. Yani dörtte bire düştü kuponlar. Yine son ayakta da neredeyse yarı yarıdan fazla düştü. Kupon ufak bir kupon oldu. Ben umarım bugün şanslı kalemleri bulacağımıza inanıyorum. Umarım güzel tahmin olmuştur arkadaşlar. Umarım ee, güzel bir tahmini imza atmışızdır. Bir de misli altılı ganyan e, analizi ver diye duyuyorum, oradan arkadaşlar söylüyor. <laughs> Burada da yine bir numaralı Black Ball'u tek vereceğim arkadaşlar. Altıgan ikinci ayağında bir numara Mestan Efe, beş numara Elibar ve dört numaralı Sumatra şeklinde değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında bir numaralı Ağdadaşı banko olarak vereceğim. Altıganın dördüncü ayağında bir numara Fırtınalı Denizi banko vereceğim. Altıganın beşinci ayağında on bir numara Kumar, üç numaralı Junior Çınar, dört numaralı Karı Oğlan'ın ve sekiz numaralı Derin Dua isimli safkanlar önereceğim. Ve Altıgan'ın son ayağında da ben iki numaralı Kapıdağ, dört numaralı Uçan Baron ve dokuz numaralı Gezegen şeklinde misli kuponlara tavsiyem olacak. Umarım güzel tahmin olmuştur. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın. Kanalımızı bir arkadaşınıza önermeyi unutmayın sevgili yarışseverler. Ama abone değilseniz mutlak suretle kanalımıza destek verin. Abone olun. Videolarımıza beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu temenni ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıcakla kalın.